Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan karşınızdayım. Kovanı açtım bu arada arkadaşlar. Şimdi size o bug'ı gösteriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, 3'ten geriye sayıyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Ve bug'ımız karşınızda. Gördüğünüz gibi her şey havada. Oyun o kadar bug'laşmış ki tabelalar bile kocaman arkadaşlar. Eğer bu bug'ı bitirirseniz ve oyunu bitirirseniz şurada bir tane altın kupa çıkacak. Altın ayı şeklinde. Tutamadım. Oyunu tekrardan seviyeye yeniden başlatarsanız tabii yüklenmedi. Gene gitti. Öf, hep bir reklam çıkıyor arkadaşlar. Size de çıkıyor mu? Reklam siniriyseniz tabii. Ve en başa geri dönüyorsunuz buradan. Videomu beğenip like atmayı unutmayın. Bay bay.